Gezi Parkı'nda yapılan katliama dur demek için İstanbul'daki yurttaşlarımızın başlatmış olduğu girişime biz de Banaz'daki demokratik kitle örgütü olarak, Banaz halkı olarak destek vermek istedik. Hepiniz hoş geldiniz. İnsanına, doğasına, kuşuna, göletine, denizine, toprağına saygısı olmayan bir siyasal iktidarın ülkemizde sürdürdüğü faşizan baskıya karşı hep beraber hayır demek için buradayız. Ülkemize sahip çıkmak için buradayız. Geleceğimize sahip çıkmak için buradayız. Ve her gece saat dokuzda burada toplanarak ülkemizdeki devam eden eylemler son bulana kadar biz de demokratik olarak tepkimizi göstereceğiz. Hiçbir şekilde demokratik tepkinin dışına çıkmayacağız. Bu konuda da sizlerden yardım bekliyoruz. Bu konudaki anlayışınıza da te- şimdiden teşekkür ederiz. Ee, buradaki toplantı, konuşmalar yapıldıktan sonra Kültür Park'tan başlayarak dört yoldan karşıya geçeceğiz. Karşıdan e, Ali Okyay'ın düğün salonunun önündeki eski e, askerlik şubesinin önünden Başaran Caddesi'nin altından inerek Cumhuriyet Parkımızın önünden tekrar burada bulaşıp halaylar çekerek dağılacağız arkadaşlar. Bugünün anlamını hepimiz tabii biliyoruz, o, o yüzden buradayız. Şimdi düzenleme komitesindeki görevli olan arkadaşlardan Erdoğan Atasoy arkadaşımız da görüşlerini bildirecek. Belediye başkanımız konuşmak isterse belediye başkanımız da görüşlerini bildirecek. Daha sonra kortej halinde dediğimiz güzergahtan belirli bir disiplinde çevreye saygılı, insanlarımıza saygılı, kurallara uy- uyduğumuz bir şekilde bu toplantımızı başladığımız gibi bize yakışan bir şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederiz.